Günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Biz yollardayız. <laughs> Her zamanki gibi Yiğit'le Lidl'e gittik önce. Ee, ondan sonra parka. Şimdi Netto'ya gideceğim. Size biraz Netto'yu da çekerim. Çünkü çilek alacağım. Ee, taze çilek. Biliyorsunuz ki yarın bayram. Tramvay geçiyordu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yarın bayram. Ee, Yiğit de yanımda. Şey yapacağım arkadaşlar. E, bir tatlı yapacağım. O yüzden hani çilek almam lazım. Taze çilek lazım. Tabii ki size tarifini vereceğim. Ee, ne kadar Almanya'da bayram belli olmasa da dedik. Hani gene de biz bizeyiz sonuçta. Ee, bir şeyler yaparız gene. Hani herkes çalışıyor ama olsun. Akşam hep beraber dedik yeriz. O yüzden bugün akşama e, tatlıyı yaparım, pastayı böyle. Çok kolay aslında, çok basit. Ama önce bir Netto'ya gidelim. Yoldayız arkadaşlar. Arabalar o kadar çok var ki bugün herkes yollarda. Karşıya geçerken bakayım da. <laughs> Bugün herkes yollarda. Oh, Allah arkadaşlar. Yiğit bir de kendine ne aldı? Şöyle bir oyuncak aldı. Böyle topla atıyorsun, yıkılıyor. Göstereyim size bakayım. Şöyle bir şey aldı Yiğit. Tamam. Hı. Ee, sadece Lidl'den ne aldım arkadaşlar? Böyle işte waffle, waffle, Yiğit çikolata falan aldım. Mascarpone'dur, şudur. Ama e, Lidl'in çileklerini beğenmedim. Çürük gibiydi. O yüzden şimdi Netto'dakine <laughs> bakacağım. İnşallah iyi çıkar, bir bakalım ya. Bana taze çilek lazım çünkü arkadaşlar. <laughs> Hadi bir beraber bakalım. Netto da burada zaten hemen. Yakında şurası zaten Netto. Ondan zaten annemlerin evi geliyor. Hı. Şurası zaten Netto arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hı. Evet. Şöyle çilek alacağım. Tatlı için. Şöyle çilekleri alayım. Hemen. Hı. Şöyle. He, anne başka bir şey. Et, ekmek alacak. Evet. Ya, ekmek istedi bizimkiler ama hangisinden alacağız bilmiyorum. Çünkü Brötchenleri beğenmiyorlarmış buranın. Bakalım. Yoğurtlar. Tabii şu tatlı şeyimiz çok var. Şöyle bir bakasın anne. Bakalım neymiş. Bunlar çilekli, yalama rabarbalı. Bakalım Netto'da ne varmış. Bayağıdır gelmiyorduk. Netto'da ne varmış. Şunlar neymiş? Figürler. Ama hep şey galiba. Figürler.
Bir bakalım gel. Bunlar bir şey değil ki oğlum galiba. Bunlar şey değil.
Bura.
Nelerden?
Bura.
Top. Ha, top. <coughs> Toplara bakacakmış baksın. Şöyle çok karışık. <laughs> Bakalım neler varmış. Böyle kalemler. Hmm. Güzelmiş bakın. Yiğit benden meraklı arkadaşlar. Bakacak. Hadi bakabilirsin. Hı? O benden meraklı. Çocuklara çorap varmış. Kazak. Hmm, o da hep küçük. Küçük beden. Şöyle. İşte bir şey kalmamış. Arkadaşlar şöyle size göstereyim dedim ama hep koymuşlar karışık karışık. Kinder Crocs varmış. Ya bakalım şöyle. At. Huu, bir daha. <coughs> Nereye gitti? Bir daha. Evet. <laughs> Hı? Hı. Top gidiyor, al. Bir top. Top burada. Evet. Aferin. <laughs> Hilelik yapıyorsun. Hı? Evet, al. Hadi bir daha at. Ama uzaktan atabilirsin oğlum.
Evet arkadaşlar. Şöyle mutfağı temizledim. Ee, biliyorsunuz ki baklava yaptıydık, su böreği, inşaat derkene mutfağı şöyle komple temizledim. Önce ne yaptım? Tabii ki annemin Dusty ile, reklam değildir Dusty tabii ki. Ee, mutfağın dışını Dusty ile komple temizledim. Ee, camları da tabii ki aynalarını sildim. Davlumbazını sildim. Ocağı sildim. Şurada yemekleri geri yerine koydum. Çocuklar da evde biliyorsunuz. Ve camları da sildim. <laughs> Tertemiz yaptım. Tabii ki perdeleri birazdan geri yukarı çıkar. Çünkü çocuklar aşağıda bırakmıyor arkadaşlar. Şu şekilde.
Koltukları falan her yeri tertemiz yaptım. Bu masa <coughs> e, değişikleri göreceksiniz zaten. Alt kata indiğinizde arkadaşlar. Bu masa alt katta başka yerde olacak. Çünkü anneme mutfak yeni masası var. E, aldıydılar. O yüzden yeni mobilyaları buraya kurulmadı. Yani onu söyleyeyim. Şu şekilde de tertemiz oldu arkadaşlar. Güzel olmamış mı? Bence çok güzel olmuş değil mi? Tertemiz. Sadece bir tek yerler süpürülecek ve silinecek ama onu en son. Çünkü yavaş yavaş şimdi öbür odalara ilerleyeceğim. Çöpümü de köşeye koydum. Şu şekilde de mutfağı bitmiş oldu annemin arkadaşlar.